Kardeşim biz burada ekmek bulamıyoruz anasını satayım açlıktan arkadaşlar.
Çok ayıp.
Abi şey, bu turuncu ağaçları ekmeyin arkadaşlar.
Ağzında pipoyla iş yapıyor ya.
Gözünü seveyim abi.
Eyvallah vallahi arkadaşlar bilmiyorum bu kinasları kim attı ama devam ki atın.
Sen niye kumla Bekle.
<laughs> Eyvallah sağ olun var olun arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Çok dolu ya, sinirlendim.
Aha kumdan köy buldum la.
Onun en altında elmas sandık var, onu al.
Oğlum ah oh falan bir şeyler oluyor Taylan, ne oluyor Taylan?
Abi üstüm çok dolu, sinirlendim ona da.
Taylan bozdu.
Kim var üstünde?
<laughs> Kötü çocuk onu bile. Bu aktivist olarak klanımıza bekliyoruz. Arkadaşlar biz kendi klanımızı kullanacağız. Niye başka bir klana girelim? Sağ olun ama teşekkür ediyoruz. Aktivist klanı davetiniz için. Belki sizinle dost bir klan oluruz. Şu an savaşa kimseyi çağıramayız. Kimseye götümüzü yemiyor. O yüzden herkesi seviyoruz şu an.
Herkese dost.
Görüşelim. Şeye gelin, kasabaya gelin.
Yalnız bizim bütün Salvatore ile bunu bir oynasak ne olur lan, 60 kişi falan.
Abi şu an bitmişti işte işimiz.
Herkes bu blok kuruyor.
Bir şey değil mi?
Oynamak isteyen çocuklar olursa söyleyin gelsinler.
Bak biz bunu oynuyoruz ya. Birkaç gün sonra Minecraft bitmiştir olacak.
<laughs> Burak oyunda son oyuncu da admin power yapıyor ya.
Burada da destek çıkıyor.
Biz tek toprak nedir ya?
Çocuklar adamlardan gelen beleş şeyleri kabul etmeyin he. Kendimiz gelişelim. Laz sağ olsun bütün dünyayı bir topladı zaten.
Abi bana yemek veriyorlardı, yanında diamond şey verince dayanamadım ben ya.
<laughs>
Biraz
Abi bana diyor ama kinası 1 200.
Ne verseler yiyorsun sen de.
Kinas ayrı şimdi, o ayrı. Kinas'a karışma.
Vallahi güzel gittik he.
Yaştık ya.
Oğlum bu arada son oyuncu bana para falan vermedi. <laughs> Reklam meklam yok. Keşke verseydi. Son oyuncu bana para ver la. Ama öyle bir olayımız yok yani. Sağ olsunlar yardımcı oldular. Benim ismimi falan çalmış birileri. Dedim kral ben oynayamıyorum serverda. Cacat sağ olsun hemen yardımcı oldu. Aslında ilk başta bizim Burak'a yazdım. Dedim kankam senin server ne durumda falan. Kapatmış server'ı. Öyle olunca Cacat'la hemen iletişime geçti sağ olsun. Burak dedi ki son oyuncu var orada oyna dedi. Dedim aa süper, o zaman oraya gireyim. Bu arada galiba Burak kankam bir Minecraft roleplay sunucusu açacakmış. Oynarız deneriz yani. Bizim Mete de bir Minecraft roleplay sunucusu açacağını söyledi geçenlerde.
Konuşamadık. Yarın falan konuşacağız galiba. Minecraft Roleplay sunucusu nasıl olur merak ediyorum açıkçası. Ama şu anda ben yani kendi krallığımızı kuracağımız için bir şey havası alıyorum yani. Rekabet havası alıyorum. Çocuklar siz ne diyorsunuz?
İşte bu.
Halledeceğiz abi, yok edeceğiz ya inşallah.
İşte bu.
Ağaçlandırma tamam abi.
Vuracağız, yakacağız.
Bulunduğun yere yeni claim satın alabilirsin. Claim sayın arttıkça bir sonraki claim'in fiyatı artacaktır.
Göster abi göster.
O zaman çok para lazım ha bu iş için. Allah bu iş için bayağı para lazım.
Suyu kapatayım mı ya?
Ay ay ay.
Kapatma kapatma, o bizim geleceğimiz.
Su mu?
He.
Suyu niye kapatıyorsunuz ya?
Sudan ne istedin lan?
Suya karşıyım. Ben niye bu kadar linç yedim su için?
Toprağı ne yapacağız?
Suyu niye kapatıyorsun lan?
Tamam, toprakları tutalım şimdi. Chestlere dolduralım.
Birilerini gömeriz abi.
Vay. O zaman suda saklayayım biraz.
Emin burayı kırma abicim.
Nereye abi?
Bir blok fazla kırıyoruz. Şunları kırmayalım. Düzelt için.
Onları dolduruyorum o zaman ben de buradan o zaman.
Ha doldur. Gökay. Ha ben karıştırdım Gökay'la Emin'i.
Oğlum sandığa kim ağaç bırakmış, ekmemiş?
Lan Baturay! Yine mi lan?
Abi <laughs> ben yokum ya. Ben çok uzak.
Abi onları ekeyim ben. Ha bunları ekme abi, bunlar kötü dandik ağaç.
Nasıl dandik lan?
Vallahi dandik abi.
Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. Dikelim bari de bir şey yararsa ya.
Onları yakarız abi.
O turuncu ağaçlardan.
Tamam, odun vermiyor mu?
Ya kardeşim burayı kırsanıza gözünü sevdiğim. Ha gerçi yok lan, burayı kırmayın. Bunun toprak koyun beyler şuraya. Şeyi uzatalım. Şuralar var şuralar. Şuraları kıralım. Ya kıracağımız yere ağaç eken bu güzel kardeşimiz kimse.
Harbi.
Evet ve çiçekler falan da bayağı var.
Ağaçlar büyüyor ya hemen.
Çiçek benim olayım olabilir belki. Çünkü burayı bir ev olarak betimlememiz gerektiği için.
Ha, çok
Haklısın abi, iyi dedin.
Çok önemli.
Betimleme Cüneyt kankamın işidir. Çok iyi betimler. Bu madene geri girdin mi gülüm Berdan madene?
Yok abi, sonunu şey toprak kazıyoruz ya, o yüzden getirmedim. Ama getiririm birazdan.
Gülüm sen bir girip demiri bulsana bize be. Bunlarla uğraşıyoruz.
Tamam.
Bende var abi bayağı demir, ne kadar istiyorsan. 32 tane var gerçi, çok da yok da.
O zaman hemen demirden bir kürek yap bebeğim. Küreklerle uğraşıyoruz
Yapayım hepinize. Tamam chest'e koyuyorum.
Ben gideyim mi madene?
Bence sen yine git çünkü bende 32 tane var.
Tamam, tamam.
Çok
Hemen sen de gelsene benimle.
Dur geleyim.
Cüneyt Kral ben sana kazma attım ha demir. Sen niye elle kırıyorsun hala?
Ee,
Bak elmasını hemen harcamış Laz haini bak bak. Niye kürek yaptın lan?
Görebiliyor musun?
Bir de kürek yapmış.
Oo!
Demir yaptım ya.
Bırak kankam nasıl ya?
Cüneyt abi
Kankam senle de şu oyunu bir türlü oynayamadık ya. Vallahi bir oyun oynayacağız, oynayamadık bir türlü.
Aa, Tuna kankam mı geldi?
Bak kankam chatte demirden
Şeye en soldaki chest'e koydum.
Gelsin ya, Minecraft'a gelsin ya.
Kankam Tuna kankam gelsin çok zannetmiyorum.
Kürekleri koydum abi, alırsınız oradan.
Tuna kankam çok sever Minecraft.
Minecraftçı Tuna kankam.
İki tane oyun var zaten. Bir bu, bir de roleplay.
Minecraft.
Roleplay bitti abi.
Roleplay bitmiş.
Madenci. Yaparım.
O ne lan? Ne yazıyor lan burada? 5M bitmiştir. Okey. Rol yok. Betacıların tam. <laughs>
Abi biraz şey sistem yaptık Cüneyt abiyle de.
Şey yaz bir de Madde X yaz oraya.
Artı 16 alımlar açıktır.
Adamızda her akşam Madde X var.
Ekibim yutar yaz.
Türkiye'nin en kaliteli ekipleri burada.
Zula Pes.
Türkiye'nin bütün PvP ekibimiz.
Zula Pes.
Zula Pes'imiz de var artık.
Ya çocuklar. Ya kardeşim, kıracağımız yerlere niye çiçek ekmektesin? Neden yapmaktasınız oğlum? Neden yapıyorsunuz çocuğu? Niye yapıyorsunuz?
Abi bir şey diyeceğim.
evladım?
Biz şimdi birbirimize arkadaşlık isteği yollayıp Friendly Fire'ı kapatabiliyor muyuz acaba? Böyle bir şey var mıdır?
Klan kurabiliyoruz galiba.
Bilmiyorum ki.
Oğlum o zaman nasıl eğleneceğiz?
Var mı öyle bir şey?
Ben eğlenmek şansa bırakırım.
Abi sen bizi mi öldüreceksin?
Ben nasıl iki tane komadan-
Klan kurunca oluyor. Klanı nasıl kuracağız Hüseyin? Klan mı yazacağız? Ha. Klan mı yazacağız acaba? Klan kuralım, hemen klanımızı kuralım.
Salvatore.
Klanımızı nasıl kuracağız? Home meslek yardım menü ihale posta sas kiraz set home ignore ignore del home. Klan kurma yok.
Abi büyü mü yapıyorsun?
Discord'dan halledeceksin. Ha, Discord'dan mı kuracağız klanımızı? He, sadece fight atılan yerde klan kuruyor. O zaman bir boka yaramıyor şu an klan kurmam yani.
Ya zaten claim atacağız ya abi.
He, Ha, gel gel. Peki ben claim attığımda siz nasıl kıracaksınız oğlum orayı?
Onu nasıl
Onu ekleyeceksin abi.
Klan kuralım bence.
Claim'e ekleyeceksin bizi.
Arkanı göremiyorsun. Arkana bakamıyorsun.
Bence şu kumları kırıp onun yerine tahtayla çevirelim suyu. Ne diyorsunuz?
Bu nasıl fetiş?
Oğlum tahtanı boş harcama, taşla çevir. Taşın yok mu?
Yok, Berdanovic.
Tahtamız bayağı olacak ya birazdan. Ben getiriyorum.
Toprakla çevirelim mi?
Toprakla çevir oğlum, niye tahtayı veriyorsun?
Sana odun var lan orada.
Toprakla niye çeviriyorsunuz? Taşla çevirsenize.
Hareket ediyor.
Tamam taşla halledeceğim ben. Taşla halledeceğim.
Getir taş var bende.
Al, atıyorum ben buraya. Neredesin Taylan?
Kanatı da var.
Al oğlum. 64 tane Ulan Taylan!
Tamam.
Hızlı yapsana lan! Lan memleketi suyunu bastırttın lan. Oo yalnız beyler bir baksanıza çok güzel olmadı mı buralar?
Taylan
Hayda.
Vallahi abi.
Şekil.
Biraz buradaki tahta eksik galiba arkanda.
Gelişiyoruz ya işte.
Ha. Yo eksik.
Burada bak, burada bak.
Ha aynen, bir tane eksik.
Boruyor mu?
Kıralım şunu oğlum.
Abi kaç tane ağaç şeyi lazım bize?
Şurada eksik abi.
Kaç tane getireyim?
Bulabildiğin kadar getir gülüm. Ne kadar bulabiliyorsun getir.
Abi 14 tane buldum, daha alıyorum.
Ama bak bu oyunda bir sıkıntı var he. Burak
Boru dolduracağız ya.
14 tane buldum. Ne gibi Cenk?
Evet 14 tane var.
Bak bak. Ağaca vuruyorum. Bak bir şey olmuyor.
Evet. Vur bakayım.
Düştüm.
Nasıl yani?
Bir daha vuruyorum. Bak şimdi dur. Ağaca oduna vuruyorum.
Vur bakayım.
Bak. Parçacık.
Ölüyorum ama da ölüyorum lan.
<laughs> Tamam şimdi beyler şu artan yerleri de hemen dolduralım hızlı hızlı.
Ağzındakini bırak bırak. Kötü örnek olma.
Bende toprak kalmadı ya.
Bu da gereksiz.
Galiba yanıyorum. Anam.
Ne oluyor Berda?
O ADK.
Oho.
Nerede?
<laughs>
Oğlum Minecraft'ta bu derece ne yaşamış olabilirsin ya?
ADK.
Oyun ne lan?
Lava düşüyordum.
Ya abi meta yapıyorlar, analarını avlatlar. Tamam burası da tamam. Şimdi şurada bir iki tane boşluk kalmış. Ha burası şey zaten. Vallahi beyler bence güzel düzledik ya. Ne diyorsunuz chat?
Evet evet.
Yoruldu ya.
Bence güzel oldu. Vallahi güzel oldu ha. Oldu oldu. Bu iş oldu.
Şu turuncu ağaçları ekmeseniz.
Şimdi babalar.
Ya niye ektirmiyorsunuz onu ya? Ben
Abi turuncu
Abi.
ekiyorum.
ağaçlar bir boka yaramıyor çünkü onu kullanmayacağız şu an.
20 oldu.
Al.
Rengi kötü abi ya.
Yok kullanmayacağız bir de onu yani.
He.
Bize şey gerekiyor. Ok gerekiyor. Ok ağaçlarından var ya. Meşe mi oluyor bu?
Hı.
Tamam abi.
Meşe meşe.
Kuyumuz da fix.
Tamam.
Ben bol bol ektim meşe abi.
Baturay 20 tane yeter gülüm. Birine spammer olabilirsin artık.
Tamam.
Ölürsek ne olacak?
Kankam buraya bir set home çek. Bulunduğun yere set home yaz. Buraya teleport olursun.
Evet. Tamam. İzin verilen komutlar.
Tamam, evin limiti 0-10 diyor.
Ha, önce burayı claimlemen gerekiyor.
Ha, Işınlanmayı kabul et.
Aynen.
Berkay.
Tamam. Şurayı ben bir claimlemeyi deneyeyim bakayım.
Işınlanmayı kabul et.
Claim. Yeni claim. Claim ismi. Salvatore. Onayladan sonra dönüşüm bu işlem onayladan sonra claim taşına kadar yerine alma.
İşte bu.
Tam ortaya al. Ha, tam ortaya mı alıyorsunuz arkadaşlar?
Buraya mı ekiyoruz ağaçları?
Chestlerin olduğu yere al abi ya.
Şimdi bir bakayım. Bölgeleri incele. Nasıl inceleyeceğim ben? Aa, oo. Oo, işte bu.
Wey.
Oğlum bu claim.
Ne var abi merak ettim.
Şimdi bölgeleri incele deyince claim'e attığın zaman nereyi claimlediğini görebiliyorsun. Aga benim o zaman.
O zaman bayağı uğraşacaksın gibi sen.
Şimdi beyler sizden isteğim şu. Bizim chestlerin hepsini bunun içine toplayın. Şuradaki chestlerin önüne toplayın. Baturay'ın önündeki chestlerin önüne.
Tamam.
Toplayın, ben buraya claim atacağım ondan sonra.
Oo, chestler çok dağınık. Herkesin gelmesi lazım.
Oo, nasıl şimdi? Dur birkaç tane daha chest yapalım ya.
Herkes bir şey üstüne alabildiğini alsın
Baturay'ın önüne
Şuradakileri koyalım.
ya.
doğru oluşturun.
Tamam.
İlkini oraya atacağım için oraya bir dikkat edelim. Şimdi siz o işte uğraşırken ben de bu esnada surlarımızı birazcık yükseltmeye başlayayım ucundan.
Ben tahtaları kesiyorum o sıra.
Tamam, buraya taşıyoruz değil mi?
Aynen, Baturay'ın önüne.
Ağaçlar ne çabuk şey oluyor lan.
Bu ağaçlar neden yok olmuyor? Tahta mı kalıyor bunlarda?
Bizim çocuklar
Tahta kalırsa yok olmaz.
Tahta kalıyordur.
Bizim çocuklar gelebiliyor mu abi şimdi, gelsinler mi?
Sen gelsin.
Tamam, isteyen gelsin gençler. TP atsın
TP atsın direkt. Ama
Nereden anlayacağız ki?
Nicklerine dikkat edin.
Ya bizim şeyci bizim eski çocukları çağırın ama. Bütün çocukları toplamayın ilk başta.
Tuğrul gelecek.
Ha, eski olanları toplayın ilk başta.
Tamam, TP atsın ya.
Daha sonra seçeriz aralarından. Şimdilik sınırlarımız şu kadar yükseklikte bence okey. Sonra bunları
Ağaç yapraklarını bırakın, kendileri şey olunca daha çok çıkıyor.
Ya bak bu chestleri hala almamışsınız. Baltası olan var mı?
Var, hemen
Kendileri düş.
Beyler chestleri yapın lan, claim atacağım hadi.
Batu özelliğinize bak.
Ya tehta lazım.
Ağaç var.
Öyle.
Neredesin Efe? Atayım ben sana.
Elmayı saklayalım ya.
Hallettim.
Chestleri.
Abi onu değil. Abi bizi niye
Tamam kırılsın ya, sıkıntı yok. Taşıyacağız her türlü nasıl olsa.
Şuraya.
Alabildiğimiz.
Hayır.
Bir şey değil mi? Bu tuzaklı sandıkmış ha benim bu topladıkları.
Abi zaten buraya <laughs> yapacaktık. Niye bunları kırdın?
Beyler hepsini kırdığınıza göre bir anlamı kalmadı. Ben direkt şuraya claim'i atıyorum.
İşte
At abi.
Eşyaları biz nereye bir yere sandık odası yapalım ya.
Şimdi bir saniye. Hemen bakıyorum. Tamam. Şu an bulunduğum yerin önüne
Bana taş lazım, var mı?
Yapabilirsiniz çocuklar.
Getireceğim.
Claim'i attım. Salvatore. Tak. Aa işte bu. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İşte bu.
Bir hayırlı olsun alalım mı
Tabela arkada kaldı.
Beyler şu şeyleri de kırsanıza ya. Blokları da kırın. Birer blok daha alsam mı acaba? Fazla bile. Bence iyi oldu ha. Komple tamamını görebilsek keşke ya. Daha iyi olurmuş nereye kadar aldık. Oğlum yiyecekleri nereye koydunuz lan?
Ya bu duvarları büyütelim mi yavaş? Ne yapalım?
Blokta yiyecek valla. Blokta yiyecek.
Valla şu ağaçları toplayalım. Ya da var ya şeyden yapalım ya. Artık üstünü taştan yapalım. Boşuna odun harcamayalım. Tamam, madene inelim o zaman beyler hep birlikte. Maden keyfi yapalım.
Abi, Ben yol yaptım biraz. Bir iki maden çıktı da küçük mü büyük mü hiç bakmadım.
Oğlum vallahi söyleyeceğim bak şu çöpe kim diamond blok attı lan?
Baturay senin ismin neydi?
Beğerbit.
Kabul etsene TPA'yı.
Çocuklar dalın, kömür mömür lazım. Bir sürü şey lazım.
Burak toparlıyorum kanka ben de şeyleri, chestleri biraz.
Eyvallah. Dur bakayım.
Oğlum ne kadar aşağı inmiş. Bu ne la aşağıdaki? Ne biçim gözüküyor la Jelibon Pepe? Oğlum buraya niye taş? Neler yaptın lan buralara sen Jelibon Pepe?
Abi belli olsun diye bir şeyler yaptım da oraya.
O öyle abi ya.
Aa, ay çocuğa bak.
Kafaya taktım yapıyor.
Lan adam var ya harika bir şey ya. Jelibon Pepe'ye bak ya. Evet oyunda 819.000 param var. Biraz daha atsanız arkadaşlar. Aa 820.000 oldu valla. Kim atmış? Demot atmış. Adamsın Demot.
Bağış. <laughs> Bağış olarak atıyor.
Allah. Bu arada son oyuncu bize abone olmuş. <laughs> Eyvallah son oyuncu. He, bana Arda 31 31 kine satmış. <laughs> Kim atmış? Mrs. Mark 250 kinas yollamış. Pelkas. Pelkas mı? O ne la? Pettekas. O Lord Jovo 31.000 atmış. Arda X3 50.000 atmış. İyi la baya gelen gelen ha. Böyle böyle devam beyler. Yalnız bundan sonra 100.000 altına okumuyorum ha. Bu ne ya?
<laughs> Ben o madende kayboldum.
Ama ben okuyamıyorum. Çok küçük. Biraz büyüteyim şunu ya.
Dur lan meşale yapayım da geleyim.
Turuncu ağacınız var mı?
Karşıyız.
<laughs> Aynen öyle kardeşim. Karşıyız biz değil mi? Değil mi?
Ha buldum.
Bloklar da olabilir kanka. Oraya
Buldum buldum.
Hadi madene.
Eyvallah son oyuncu.
Yemek tohumu.
Teşekkürler. Son oyuncu bu arada şey orijinal son oyuncu mu yani? Server sahibi misiniz kral siz? Oğlum iyi lan ağaç çıkıyor ha sonunda işte bu.
Odur herhalde.
Evet.
Vallahi çok uğraştık ya <laughs> onun için.
Berdan sen nereye indin oğlum?
Ben yukarıdayım şu an.
Yok madende ne yapmışsın onu diyorum.
Berdan devam et oğlum, devam et. İşte bu Berdan, işte böyle oh yeah.
Yatan adamı kimse sevmez Berdan.
Bak Cüneyt kankam en güzel işi yapıyor, öyle dikiliyor.
Kankam şey info veriyorum ben.
Bak şu arkanda bir sürü item var, onlar yok olacak.
29.023 saat
Bak onları al da yerleştir bakayım sana görev hadi.
Hadi gidelim. Aldım.
Kömür bulduk bayağı ya. İyi oldu.
Beyler bize şu an ilk etapta bol bol demir lazım. Bir full bir demirlenelim.
Ben şu an demir kasıyorum abi. Claim'e giremedim, dışarıda demir kasıyorum.
Oğlum sen ne çektin ne? 21.30'da deneyelim sizin olayı bir daha bakalım. Yapabilecek mi?
Tamam.
Lan oğlum jelibon. Her yeri yaptın lan Berdan. Vallahi güzel yaptın ha. Ha kömür.
Eyvallah abi.
Mob yok ya, maden çok rahat oluyor lan.
30 kere ölüp Alt F4 atıyorduk en son.
Moblar niye yok la harbiden oyunda? Millet level kasmasın diye mi?
Ben bir 5 dakika AFK'yım, geliyorum.
Şey herhalde abi.
Agam sen ne zaman AFK değildin ya?
Yaşlı adamlar yani beni çalıştırmayın.
Abi gitme. Sana ihtiyacımız çok var abi ya.
Yaşlıyım lan be.
Ne?
Allah. Agam yok mu lan?
Hayır.
Dur lan şuradaydı gaza.
Ana Taylan ne yapıyorsun lan? Buraya kadar gelmişsin.
Ne yapıyorum? Evet.
Ulan oğlum ne adamsın lan Taylan.
Abi bazı yerleri kasamıyorum.
He bizim claim oralar herhalde.
Ne gerek var ya?
He.
Ufak bir drop yedik galiba demin chat. Düzelmiştir.
Mantar var.
Ben bir yukarı çıkayım.
Bu arada var ya 5M
Yukarı çıkış nerede?
Gel.
oynamıyorum, yayın çok az drop yiyor.
Gel gel buradan.
5M bitiriyor ya.
Bir saniye geleceğim, şu demirleri de kasayım.
Abi UV pin kitini alsam var ya. Nasıl alacağım bilmiyorum ki ben. Benim kitim mi varmış?
Slash.
Flash kit. Yok.
Flash kit.
Yok galiba o Survival'da. O şey için.
Bakayım. Evet.
Diğer oyun modları içindir.
Bulamıyorum, çok da önemli değil. Biz burada çalışıyoruz oğlum. İşimizde gücümüzdeyiz.
Herhalde Faction zannetti abi o ya. Faction'da kit var ya başlangıçta.
Burada faction yok.
Kit kit. Bu arada arkadaşlar evet güzel bir haber. 24'ünde Ankara'dayız. Ankara'da Monster Notebook'la birlikte güzel bir buluşma yapacağız. Instagram'dan gerekli paylaşımları yaptım. Siz de dilerseniz Ankara'daki arkadaşlarımız bize katılabilirler. Görüşürüz. Fotoğraf. Değil mi?
İşte bu.